Evet kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Arena modundayız. Daily Bugle atlıyoruz. Arkadaşlar çok gelen var. Travis Scott'lar falan. Dikkatli olun. Şey var hocam orada gördün. Spider-Man. Hocam buradan çok iyi loot çıkıyor. Nacizane İmam Tekrem.
Hocam Spider-Man nerede?
Burada var ya, eğik evlerden daha iyi loot çıkıyor ha.
Burası zaten başta EK'leri gibi olsun diye geldi.
Aynen.
Ama sonra EK'ler de geldi.
Neyimsi bir şeyler. Hocam adam var. Dikkatli önüne espor kıyafetimi de gidin. Bakalım arkadaşlar kaçıncı olacak.
Fatih abi çok korkuyorum.
Yok korkma arkadaşlar, beğenilerinizi bekliyoruz. Fortnite'ı bu kanalda atacağız. Nacizane. Buldum hocam Spider-Man'imi. Şimdi onlar düşünsün.
Arkadaşlar bir dahaki videonun gelmesi için 2000 beğeni atmanız yeterli.
Teşekkürler. Daha atabilir miyim bilmiyorum.
Pardon hocam.
Adam burada.
Hocam atarsın ya.
One more time.
Easy easy go.
Pompalı lazım. Pompalı olmadan olmaz. Pompalı pompalı. Adam var. Nerede lan bu?
Fatih abi şunu al.
Ne kanka? Adam.
Ya da şunu al.
Adam. Kanka sen rahat ol, burası bende.
Daily Bugle çok güzel ya.
Aynen benim de çok hoşuma gidiyor.
Örümcek adamdaki gibi.
Adam var galiba bir yerde. Av hedefiyim hocam, thanks. Hocam pompalı çıkmıyor. Allah aşkına pompalı bulun.
Var hocam bende, gel.
Vallahi ama. Dur.
Neredesin?
Geliyorum. Şu an üstüne atladım. Hocam biri var ha. Biri var. Geldim. At. At at geldi.
Aa, attım sandım. Şu şu.
Çocuk öldü hocam. Hocam çocuğu ölüyor.
Hocam öldü adam.
Kırdım zırhını.
Yanına çıkıyorum. Çıktım yanına. Neredeydi kanka? Söyle bana, vurayım mı?
Burada yok.
Gel gel gel.
<coughs> Aşağı düştü.
Sesi geldi bir yerden. Ha gördüm.
Hocam aşağıda da var. Aşağı.
Nerede?
Şurada.
Ben üstten pushing.
Ben aşağıdakini alıyorum.
Yukarı zıpladı, yukarı zıpladı.
Aa baka girdi. Ahmet. Ahmet canım bir.
Geldim Seyfo.
Seyfo. Seyfo iyi vurdum. Zırhlarını full kırdım.
Deadpool'a 85 vurdum.
Zırhlarını full kırdım.
Travis Scott! Travis Scott! Öldü bir! Canı bir!
Geldim.
Seyfo!
Dur. Bir dakika ben de.
Öldüm ya. Can çekti hocam. Travis Scott'ı kaldırıyor şu an. Çabuk başla. Çabuk başla. Kaldırıyor, gördün.
Gördüm. Gördüm.
Kaldıramamış. 120. Çok iyi.
Düştü.
Tamam kaldır. Dede buraya gel.
Duvar kırma teknolojisi.
Bana odaklı.
Attım son vuruş, can çekeyim. Çok iyi.
Kırdım bunun da zırhını.
Mavi pompalı vardı adamda.
Başka takım geldi.
Çok kalabalıklar.
Kötüler bu arada.
Aynen aynen.
Dede nerede?
Düştüm.
Kaldır istersen bizi.
Alacağım. Spiderman mi? Kaldırabilir miyim ki?
Yok hocam, burada değil, burada değil.
Benim vurduğum öldü.
Çok iyi. Zırhı yok.
Risk alamam. Arena bu.
Ne kadar estetik uçuyor ya karakter.
Aynen. Bu karaktere de yakıştı lan.
Aynen ha.
İşaret atsana hocam. Map'ten hemen.
Şuradan kaldı. Ya da şuraya git hocam bence, bak kimse yoktur.
Tamam güzel. Arena çok sarıyor ya.
Aynen.
Bu kostüm de çok güzel.
Aslında bu adamları böyle sağ tıkla adama da atacaksın. Slow atacak adama.
Aynen. Mesela aynen. Güzel olur. Bir şey var hocam burada mavi. Ve kimse gelmez. Nice. Arkadaşlar efsane gidiyoruz. Av hedefindeyim.
Yeniden başlatılıyor.
Şimdi bundan bir fondip çıkar şimdi. Çıktı fondip. Hadi bir ellikte bundan çek. Küçük mini çıktı. Al hocam miniyi. Şey var, keleş var.
Sende bir örümcek adam daha yok muydu?
Vardı o niye oraya uçtu ben anlamadım. Dönelim isterseniz alalım onu.
Dönelim dönelim oraya vururuz.
Şeyde çıktı, pompalı da çıktı, gel. Al şu mermileri.
O çok iyi benim setim. Tam mermi lazım hocam bana.
Al mermi.
Helal.
Şeyi bas, fondip basayım.
Tamam.
Ya da küçük zırh bas.
Al dede. Fondiple beni.
Yürü.
Haydi.
Orası da alan dışı ha.
Comeback yapma zamanı. Bir build kasıyorum.
Alan geliyor hocam aslında, gitmesek mi? Şeyden çıkıyor zaten zıkkım.
Bakayım alana. Aa doğru.
Dede pompalı. Bunları alalım gidelim.
Gelin.
Biri sık. Bana sık.
Nereden sıkıyor? Şuradan galiba hocam.
Geldim. Direkt alalım bir takım hemen.
Araba var, araba var.
Geldim.
Önümde.
İzle. İzle Ahmet.
Tekerini aldım.
Ahmet çok işler.
Hocam canı bir. Birinin canı bir. Dede acil gel.
Birinin canı bir, benim de bir ama.
Düştü bir, düştü bir.
Tamam geri çıktım ben. Zırh basacağım.
Bir tane daha düştü.
Oğlum.
Helal.
Raşla raşla, biri kaldı.
Raşla raşla raşla. Arkamızdan takım gelecek. Çabuk vur.
Raşa kanka.
Son bu son.
Nerede?
Yanımda.
Bir it. Sal bana can doldurayım. Nice.
Nice.
Olsun olsun, sıkıntı yok. Devam.
Bir yerden daha yiyoruz hocam. Hızlı lootları alın.
Çok iyisin be. Helal. Dön hocam dön, gidelim gel.
Ben birini daha vurmuştum ya.
Gel gidelim gel.
Hocam bir yerden yedik bak.
Hocam buraya doğru koşun, bence burada zırhlar var.
Oradan yiyoruz galiba.
Oo,
Nereden yiyorsun?
Yukarıdan.
En arka mı?
Galiba arka. Evet. Canım az ya.
Bu bitti ya.
Gel gel. Ulti veririm.
gördüm adamı. Adam tek. Şurada.
Tamam. Tekse bas. Basıyorum. Dedi gel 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 gel.
86 tek değil.
Ondan can çekersem çok iyi olur.
Dede pompalı var.
Çalının içinde.
Pompalı var dede, yeşil.
Üçü de çalının içinde.
Dur. Vuracağım. Beyaz.
Öldü.
Hadi. Basalım. Bas hocam bas. Şunu can çekebilirsem çok iyi olur ya.
Şeyde kalacaklar.
Burada.
Otobüs sesi geldi hocam. Arkadaşını kaldırdı.
Adam burada.
80.
Dead. Ahmet ölüyorum, Ahmet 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 Ahmet.
Öldü bir.
Şunu öldürün. Can çekeceğim. Çıktım ben. Canım az çünkü Ahmet. Helal helal helal, çektim can.
Öldürdüm.
Oh be. Kaçmamız lazım. Araba vardı sanki bizde.
Onu olay yerinde kaybettim.
Tamam gel.
Hocam bende 3 tane et.
Allah öleceğim.
Aha dede yeme. Dede yapma.
Çıkmamız lazım. Biraz safe oynayayım. Helalsin hocam.
Koruyun beni, ben de. Ben kitleyim.
Tamam.
Tamam koruyorum.
Kamp ateşi var mıydı burada?
Nereden sıktı o?
Sol.
Uf, çok iyiyiz lan. Biraz. Adam var adam var adam var.
Geliyorum.
Masum dönmedi.
Araba.
Canı bir.
Arka aldım adamı, arka aldım adamı.
Ahmet. Arkaldım dead. Son shot.
Helal.
Tamam. Al al şey çıkıyor.
Sarı bir şeyler var, al hocam. Şunu alıyorum.
Spider aldın mı? Al.
Alıyorum.
Tamam. Çıktım ben. Adam arkalıyorum gel. Gel Ahmet gel. Spider'ın
Beyaz beyaz.
Geliyorum geliyorum.
varsa gel. Canı bir. Bildiğim bir.
Düş.
Nice. Çok iyiyiz lan. Helal. Arena çok sarıyor ya.
Aynen.
Al hocam. Almayın ya da. Fondip ver. Fondip gel fondip. Gel de.
Geliyorum.
Bir fondip daha çıktı yeriniz varsa.
Adam var, adam var. Öyle.
Helal be. Helalsin. Çok iyi gidiyoruz.
Taarruz mermisi var mı?
Var mı Ahmet sende? Vereyim mi? Gel dede. Bu ipleri fullleyin. Ahmet önden basma.
Tamam.
Odun yapıyorum ben de. Hepsi safe dışı oynuyor ya. Helal tim be. Helal kardeşlerim, efsane akıyoruz ha. Allah efsane akıyoruz. Kaç puansız arkadaşlar arenada yazın bakalım. Ben şu an 3200 oldum. Gel abi. Bas. Birazcık safe oynayalım hocam böyle. İki takım arası gel gel gel, bas bas bas.
Hocam önümüzde.
Hocam iki takım arasına girdik. Headshot. Bas hocam bas. Aynı anda girelim, gel Spider. Dede sen dışarıdan şey ver bize destek. Dead.
Biri beyaz.
Öldü. Eş zamanlı vurduk.
Eş zamanlı. Bende hocam pink var.
Sen de mi?
Kaçıyor şurada.
Aha. Şuna son vuruş atmayın ya da dur.
O kaçanın canı beyaz bir.
Sesi geliyor. Dead. Oo güzel. Efsaneyiz hocam ya.
Aynen fenayız.
Spider-Man var dede. Spider-Man saldım. Bir daha mı var? Bana mı öyle geliyor? Allah Allah. Ben ses mi duyuyorum ya?
Nerede Spider?
Ben arıyorum adamları.
Ben video atıyordum lan, doğru, ondan ping var. Ulan. Çok iyisin be. Çok iyiyiz. Arkadaşlar arena sarıyor diyenler beğeni butonunu kırsın.
Hocam fight var şurada.
Ne var hocam, ne dedin? Dede Spider al gel.
Fight var.
Geldim hocam. İki takım birbirine girince girin, win aldık. Yandayım.
Burada bu yıkıldı. Önümde. Hocam 3 vs 1 kaldım.
Destekliyorum. Hocam iyi oynuyorlar. Hocam iyi oynuyorlar, çıkabiliriz. Ve 3 teksin, dede de yok.
Çıkıyorum.
Çık çık, boş ver. Win alalım abi arena. Çık abi çık. Stratejik bir kararla çıkalım. Hem alan dışı. Dede sana doğru geldik. Gel gel geri dön. Hiç gerek yok. Diğer takım daha eziktir. Emin olun, onu alalım. Onlar da burada bir yerde.
Adamını kaldır. Gel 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 gel.
Geldim.
Canı yoktur onun şimdi. Alttakini hemen vuralım.
Tepeden düşerken havada vuralım.
İyi yedi. Şu iyi yedi. Ahmet o iyi yedi. Zırhı yok. Yanındayım.
97. Öldü.
Helal be. Arkadaşlar gelecek. Yanındayım, rahat ol.
50'lik var hocam.
Burada bekle, zırh şeyini almaya gelecekler. Bas hocam sen. Gerek yok. Çok iyi. Dede arkamızdan takım. İyi ki çıktık oradan bak. İyi ki çıktık.
Aynen.
Arkadaşlar nerede acaba şimdi? Kartını alacaklardır.
Şuraya doğru gitti arkadaş. Kovalıyorum. İtem yoktur onun.
Tamam geliyorum. Aynen. Zırhı da yoktur.
Buraya kaçmıştı.
Gel buraya. Trambolin falan var burada.
Arıyorum şu an.
Trambolin attım. Her yere bakacağım. Bir daha dönecek oraya ama. Nerede lan bu? Bir yere girdiler, bekliyorlar. Daha 11 kişi hayatta.
Gördüm bir.
Tamam. O bizim takım işte. Geriden gelenler.
2.
Evet, onlar Ahmet'le çıktığımız takım.
3.
Yanındayım. Ahmet sağda Spiderman var.
Nerede?
Bir yerde ses duydum.
50 vurdum.
Evet gör, Ahmet tek lan adam.
Gidiyorum. 2 kişiler hocam.
3 kişi, 3 kişi.
2.
3 3.
Pozisyon alıyorum.
Dede sen de yakın oyna. Dede sen de yakın oyna bence. O takımı alırsak win çünkü e-sporcu onlar. Yani bizim gibi bir takım onlar. Hadi hocam.
30.
21.
30.
21.
60 zırhı gitti.
21. Zırhı gitti, gir gir gir.
30.
Beyaz beyaz beyaz.
1.
Aşırı vurdum hocam. Alan dışılar.
Arkadan.
Bırak arkayı gel. Bırak arkayı gel. Biri beyaz. Sağdaki kaçan beyaz. Aşağıdan kaçıyor.
Buradalar.
Hocam alan da geldi. Unutma. Yanındayım Ahmet. Ahmet destekliyorum. Trambolini atacak. Attırtmadım. Dead. Bir tane daha. Beyaz. Ahmet beyaz. Ahmet beyaz önündeki.
Arka geldi, arka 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 arka.
Şunları hızlı öldürelim.
Hızlı öldür.
Arka 3 kişi arkanız.
Ahmet beyaz da o.
Üstünüzde 3 kişi.
Dead.
Bir tane daha.
Ahmet bir tane. Helal.
Öldü. Arkaya dikkat.
Ahmet yukarıdan geliyor.
Üstünüzde 3'ü de.
Tamam.
Geldi Ahmet. Ahmet çıktım. Pozisyon aldım.
Yanımda.
36. Hepsini HS attım. Ahmet darladım bunu. Çıkıyor muyuz? Biri sola.
Hocam canım çok az, benim zırhlanmam lazım.
Tamam çık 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 çık.
Bir kişi solo.
Seni pushluyor hocam, biliyor seni. Full pushla, dur dur, ben senin full yanındayım şimdi, buyu açacağım.
Canım bir ya, biliyor aynen.
Sen çık yere.
Basıyorum. Geldi. Basıyorum hocam, az kaldı.
Beyaz.
Oha circle geldi, dur.
Aşırı iyi vurdum hocam. Birisi bembeyaz.
Kaçın hocam soru.
Tamam ben kaçarım. Çok iyi vurdum da çıkıyorum. Gel eğik evlere gel. Can buluruz hocam. Bandaj var. Attım pingi.
Önümdeler.
Hocam bence safe oyna. Full çık. Dur dur, bu şey satıyor.
Hocam iki tane ağ atma hakkım kaldı. Attım onları da.
Dur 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 dur. Şey satıyor, dur.
Bitti.
Medkit verdi hocam. Gel. Yanıma gel.
Geliyorum.
Aa, atmam mı yok?
Evet bitti. Bunun bittiğini bilmiyordum ben.
Al.
Hocam kafama atsaydın. Pardon.
Şunlar birbirine bir girse.
Ya bu ne ya?
Saklanıyor bu ikisi.
Ya ben onu orada nasıl vuramadım ya? Hocam yedek zırh yok. Kesinlikle vereceğiz. Yedek zırh bulun.
Var bende var.
Tamam.
Çok var, gel 50'lik de vereceğim sana.
Tamam çok iyi ver. Geliyorum sana.
Dur basıyorum şunu.
Aa, iki takım birbirine girdi. Sana geldim.
Hocam arkadaşını kaldırmaya çalışıyor. Gel gel gel.
Ve ama hocam dur, başka takım da var hocam. Başka takım da var.
Otobüsü ev yapmışlar.
Bekle istersen biraz. High ground alıyorum hocam.
High Ground.
Burada. Tam önümde.
Neredesin sen?
Ben diplerindeyim.
Hocam al şunları, yedek zırh sana.
24. Helalsin be. Helal hocam. Oha. AWP yedim.
Trambolin aldım.
Solo olan AWP. Solo AWP. Ulan gidip şu AWP'yi mi vursam acaba? Solo.
Benim build'im az ya.
Solo olmayabilir.
Benim de yok. Son metalleri harcayacağım.
Benim de son taş kaldı.
Şunları vuralım ya, gel.
Şurada.
Hadi. İyi vurdum beyaz.
30, 30 canı bir, canı bir.
Beyaz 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 gir.
Düştü bir.
Helal. Al şimdi build'in onu.
İki, indir onu.
Bir daha var.
Üstten vuruyor. Geri çıkıyorum. Trambolin hocam, trambolin. Attım.
Ben A attım.
Tamam. Hocam dikkat et.
Ölüyorum ölüyorum.
Arkalıyorum onu, arkalıyorum.
Acil arkadaş zırhım yok.
A atıyor.
Yanındayım.
A almam lazım benim ondan.
Kıçımı circle'a verdim, geliyorum.
50'lik bastım. Hocam yanıma gelebiliyor musun yanıma?
Geleceğim.
Adam var yukarıda.
Şunu da bas. Circle geldi.
Alan gel. Tamam gel, basarım ben onu. Hocam şurada aşırı loot var.
A var mı A?
Gel. Bir şeyler var burada ama. 15 kilimiz var.
Canı bir, canı bir, canı bir.
Geliyorum, bekle. Bastım.
Sarı pompalı.
Tamam, zırh buldum. Yedek zırh buldum.
Oh, bu çıktı.
Tamam. Şimdi can bir şey var mı?
Tamam, fullendi şeylerde buldum.
Nerede adam? Gel. Gel gel. Bence direkt alalım.
Can şeyleri var, can şeyleri var.
Gel. Boş ver boş ver gel. Bir şey olmaz. 83. Dead.
Öldü. Bir tane daha.
Atın buyda bak abi. Nerede kanka?
Son kişi, son kişi.
Tamam.
Nerede bu?
Manyak ranked.
Orada bir yerde olması lazım.
Aynı yerde, aynı yerdeydi, aynı yerde.
3400 puan oldum. Aynı yerdeydi evet, ben de gördüm lan sanki.
Evet evet.
Ya da
Yanımda yanımda. Burada.
e-sporcu olabilir.
High ground.
Nerede?
A atıyor galiba. Safe'te mi kaldı bu?
Burada. Mı? Evet.
Evet.
Bize. Helal be.
Öldü. Nice be.
Mükemmel maç hocam.
Kaç kill?
Mükemmel. Galiba toplam 17-18 yaptık. Hepimiz.
Evet, fenaydı.
Mükemmel maçtı kardeşlerim. Yemin ediyorum efsaneydi. 3400, 3500 puan oldum. Allah'a emanetsiniz. Ekibi tebrik ediyorum. Arena süper sardı.
Geliyorum 2 dakika.
Arenanın devamı için beğenilerinizi bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Let's go.